Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki o kişi sizin için mücadele edecek mi? Boşuna mı bekliyorsun onu? Niye bu kadar sessiz? Şöyle bir detaylı açılım yapalım istiyorum. Her zaman olduğu gibi açılımım kolektif açılımdır. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Kolektif açılımdır. Burada sizler hikayenizi uyanı alacaksınız ve zamansız zamana niyetliyim. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, açılımımda çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza sevgi ve şifa ile kabul etmek için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz canlarım. Bir diğer kanalımız biliyorsunuz Esra ile Sufalı ve Ercan ile Tarot yorumu. Ee, Ercan Bey orada size tarot açılımı, ben e, Sufalı bakıyorum. Bugün ama bir değişiklik yaptık. Tarot deste seç açılımı ile ben hayatınıza kim girecek, kaderinizdeki insan kim, kimle evleneceksin açılımını sizlerle yaptım. Mutlaka o kanalımdan videomuzu izlemeyi unutmayın canlarım. Evet, ben şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de niyetlerimize dahil olmanızı bekliyorum canlarım. Hatta şundan başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin bir gündemini soralım bakalım. Şu aralar neler yapıyor? Gündeminde neler var? Hangi konular hayatında hakim? Daha sonra sizinle mücadele, sizin için mücadele edecek mi? Ne düşünüyor bununla ilgili? Buna bir bakacağız canlarım. İlk önce gündemini alıyorum. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bir kere gündeminde e, araya giren üçüncü kişilerin olduğu çok belli. Hayatınızda araya giren bir takım üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar olmuş. Hikayenize göre alın. Bu durum aranızdaki ölçülülüğü kaybettirdiğini bize söylüyor. Aranızdaki denge, aranızdaki uyum, aranızda o belli saygı çerçevesi e, bozulduğunu bizlere söylüyor. Kendi hataları, kendi yanlışları yüzünden araya sıkıntılı süreçler girmiş ve ölçülülüğü kaybettik diyor. Şu anki gündemim kendimi fark etmem, kendi kalbime doğru yolculuk yapmam ve sessizce içsel dünyama çekilmem dediği bir süreçten geçiyor. Bu yaptığım hatalardan arınabilmem için benim kendimi bulmam lazım. Evet, farkındayım yanlışlarımın ve hatalarımın, kendimi bulmam gerekiyor dediği bir süreçten geçiyor. Ve bakın, <clears throat> iki defa anahtar kartı verdi. Anahtar kartı biliyorsunuz çözümdür. Gerçekten artık hayatıyla ilgili, aranızda olan konularla ilgili çok fazla çözüm aradığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. E, çünkü bakın üstünde de zaten aşıklar kartıyla geldi. Ben sana aşığım, ben sana sevgi besliyorum, ben sana karşı hala yoğun duygular içerisindeyim. Ve açıkçası sensiz eksiğim ve yarımım. Beni tamamlayan bu hayatta diğer yarım sensin ve ben şu anda aramızdaki mevzularla ilgili çözüm arayışı içerisindeyim diyor. Biraz daha e, kutsal alanlara yöneldiği. Bir kere hayatının e, kutsal insanı. Sizi o kadar kutsal buluyor, buluyor ki hayatına gelip girebilecek en güzel insanın, en doğru insanın siz olduğuna inandığı bir süreçten geçiyor. Evet diyor, bir anda esen rüzgar belki ilişkimizde ya da benim hayatımda karmaşaya yol açtı. Değişken durumlar bir türlü netleşemedi. Belirsizlikler beni ve bizim ilişkimizi kuru yaprak misali oradan oraya savurdu dediği bir süreci var. Bunların hepsinin bilincindeyim ama ben artık daha bilge bir insan oluyorum. Daha olgun bir insan olmaya çalışıyorum. Daha bilgelikli hareket ediyorum dediği. Ve e, seni çok kıskanıyorum. Seni şu anda haddinden fazla kıskanıyorum. Hem de arzuluyorum, yükseliyorum sana karşı diyor. Sana karşı çok fazla şu anda arzum, ihtirasım, isteğim var ve yükseliyorum. Ee, kendimle ilgili bir dönüşüm istiyorum. Kendimi yenilemem lazım. Kendimin eski kalıplarını bir kere kırmam lazım. Bunun da farkındayım. Ve öyle bir kıskançlık ki bu. Sizi herkesten kıskanıyor olabilir. Çevrenizden, ailenizden, arkadaşlarınızdan veya kılık kıyafetinizden her şeye müdahale etmiş olabilir. Her şeye kıskançlık göstermiş olabilir. En ufak bir şeye tepki gösteriyor olabilir. Sizi çok fazla sahiplendiğini. Aslında bu durumu kendisinin yeni yeni fark ettiğini idrak ediyor. Ama ben onu çok sahiplendim, ben onu çok arzuluyorum, ben ona çok fazla dokunmak istiyorum ve ben ona karşı çok fazla yükseliyorum dediği bir gündemi de söz konusu. Hayatında, şimdi gündem olduğu için hayatında bir olaya veya bir kişiye karşı çok fazla çabır, sabır çalıştırıyorum diyor.
Öfke doğuracak durumlarda bile sabrımı koruyorum. Şu anda hani sabır taşı oldum, patladım, patlayacağım dediği bir süreci var. Ve hayatında yeniden bir sürece girmek, yeniden bir olgunlaşmak, eski defterleri kapatarak aslında sıfırdan başlamak istediği ve yine bununla ilgili aslında bir anahtar kartıyla çözüm aradığını bizlere söylüyor. Hem burada anladığımız demek ki gündeminde buradaki çözüm arayışı, sizsiz eksik kaldığını, aranızdaki aşkın hala devam ettiğine inandığı, bununla ilgili bir çözüm arayışı. Buradaki çözüm arayışı da hayatında sabır göstermesi gereken birçok konu ve gündem içerisinde boğuştuğunu, yeniden doğum, yeniden bir hayata sıfırdan başlamak, reset atmak ve yeniden kaldığı yerden aslında sıfırdan başlamak istiyor. Bununla ilgili bir çözüm arıyor diyebilirim. Ve e, dediğimiz gibi araya dahil ettiği yanlış insanlar, yanlış seçimler yüzünden ölçülülüğü kaybetmiş, aranızdaki uyum bozulmuş ve birbirinize karşı e, gereken ilgi, sevgiyi, değeri zaman içerisinde gösterememeye başlamışsınız. Bu durumda da şu anda açıkçası kendini keşfetmeye çalıştığını, daha bilge, daha olgun bir insan nasıl olabilirim diye deyip hem keşfe çıktığını hem de kendini bu süreçle ilgili bir dönüşüme aldığını da bizlere söylüyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki gündemi buydu. Peki, aklındaki kişiye soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Onun için mücadele etmekle ilgili ne düşünüyorsun? Mücadele edecek misin? Yoksa çoktan pes ettin? Hayatına mı bakıyorsun? Bize bir söyle bakalım. Mücadele edeceğim mi bu ilişki için? <clears throat> Hmm. Şimdi kılıç üçlüsüyle açtık. Yanımızda da bir şeytan kartı var. Bakalım ne anlatmaya çalıştı? Hmm. Oo. Neler var neler.
Şimdi canlarım, bir kere mücadele edecek misin bu ilişki için? Aranızdaki süreci toparlamak için ne düşünüyorsun diye sorduğumuzda bir kere dediğim gibi bir kılıç üçlüsüyle açtı. Araya giren üçüncü durumların, daha doğrusu araya giren demeyelim, kendi arzusu, ihtirası uğruna, şehveti uğruna bir takım kaçamaklar yaptığını bizlere söylüyor. Bu yüzden sizi ilişkinin dışında bıraktığını. Evet, ondan bir şeyler sakladım, ondan bir şeyler gizledim. Anın tadını çıkarma odaklı birazcık. Anı yaşayayım. Birazcık böyle elime geçen fırsatları değerlendireyim mantığında ilerlediğini bu zamana kadar bizlere söylüyor. Yani bu zamana kadar doğru düzgün bir savaş vermemiş, doğru düzgün bir şeyin peşinde koşmamış. Hep bir hata, hep bir yanlış, hep bir arzuları, istekleri uğruna hareket etmeler, eyleme geçme gündemleri söz konusu olmuş. Ve e, kaybeden yine kendi olmuş aslında. Yaptığı hatalar var, evet yaptığı yanlışlar var ama şu anda diyor ki kaybeden yine kendimim. Bu ilişki için e, iyi ekilmiş tohumlarımız, güzel süreçlerimizin olduğuna da inanıyorum. Aramızda hala yarım kalmışlıklar var. Aramızda hala toplanması gereken, toparlanması gereken gündemler var. E, evet, senden çok fazla bir şeyleri sır gibi sakladım dediği. E, özellikle kendini çok fazla bu ilişkiden geri çekmiş. Şu anda an ve an hayatının tadını çıkartmaya çalışan, hayatın lükslerinden, hayatın güzelliklerinin tadını varmaya çalışan bir kişi olduğunu bizlere söylüyor. Ama ee, nasıl denir? Bir yanda gelme arzusu içerisinde size karşı. Ee, aslında bir gözü üstünüzde, hatta üzerinizde araştırmalar yapıp sizi takip ettiği, sizin hakkınızda daha fazla bilgiye ihtiyaç duyup bir takım araştırmalar içerisine girdiğini de bizlere söylüyor. Yani bu ilişkide aslında e, bir şeylere, özellikle duygularını diyeyim, Kupa şövalyesiyle zaten duygularını eline alıp size karşı sunma peşinde ama bu konuyla ilgili bir hilekarlık yapıyor. Yani bu konuyu bir böyle bir saman altından su yürütür enerjileriyle takılıyor. Yani paylaşmak istiyor, o duyguları göstermek istiyor, sunmak istiyor ama bir o kadar da hani bu konuyla ilgili ser verip sır vermediğini bizlere söylüyor. Arkanızdan bir takım dönen işler olmuş. Belki şu anda da var. Bir takım dönen gündemler, bir takım dönen işler olmuş ama e, tekrar eski ahengi, tekrar eski uyumu yakalamaya çalıştığı bir süreci var. Kuruyan dalları yeniden filizlendirmek, yeniden çiçek açtırmak istiyor.
Ve e, bu ilişkide zorunlu bir gidişin, zorunlu bir bitişin, mecburi ayrılık yaşadığınızı ya da aranızda mecburi mesafeler konduğunu bizlere de söylüyor diyebilirim. Sıfırdan başlama enerjisi çok fazla. Sıfırdan bu ilişkiye veya e, hayatınıza yeniden bir şans verme, sıfırdan başlama arzusu içerisinde ama şu anda bunu tilkilikle, kurnazlıkla çok güzel bir şekilde saklıyor. Bu konuyla ilgili ser verip sır vermediği bir gündemi söz konusu. Çünkü dediğim gibi aslında an ve an sizi takip ediyor ve sizin hakkınızda daha fazla bilgiye ihtiyacı olduğuna inanıyor. Ve kendisinin de sakladığı bir takım sırlar, özellikle üçüncü kişilerle ilgili, üçüncü durumlarla ilgili daha çok ben cinselliğe olan düşkünlüğü olarak görüyorum ama bir takım bağımlılıkları da olabilir. Hayatında işte cinsellik, madde bağımlılığı, aileye bağımlılık, arkadaşlara bağımlılık, paraya bağımlılık, kariyere bağımlılık, size bağımlılık, ne olarak alırsanız, ne varsa hikayenizde ona göre alın. Onu siz bileceksiniz. Burada bir şeye bir bağımlılık çalıştırdığını bizlere söylüyor. Bu yüzden de aslında e, bir takım sırlar da bunlardan mütevellit ortaya çıktığını görebilmekteyiz. Ama dediğim gibi an ve an şu anda gözü üstünüzde, sadece çevresel faktörlerle ilgili sıkıntılarla da boğuştuğunu bizlere söylüyor. Sizin için mücadele edecek mi? Etmeye niyetli olan ama şu anda bunu tilkilikle, kurnazlıkla gizleyen bir insan olduğunu söylüyor. Çünkü hakkınızda öğrenmesi gereken, araştırılması gereken bir takım konuların olduğunu, bunun da zamana yayacağını, zamanla mümkün olabileceğini bizlere söylüyor. Daha çok başladığınızda açıkçası araya giren bu ayrılığın her iki tarafta da e, nasıl diyeyim bir olgunlaşma sürecine hizmet ettiğine inanıyor ve e, tekrar kavuştuğunuzda, tekrar bir araya geldiğinizde o eski ahengi ve uyumu da bir arada yakalayacağınıza e, çok fazla inanıyor. Yani eski paylaşımımız devam edecek. Kaldığımız yerden aslında devam edeceğiz. Araya ne kadar zaman veya mesafe ya da soğukluk girse de o sıcaklık tekrar böyle alevlenmek için an bekliyor dediği bir süreçten de geçtiğini bizlere söylüyor. Benim için mücadele edecek misin dediğimizde bu cevabı bizlere veriyor canlarım. Peki, madem mücadele etmeyi düşünüyorsun, neden sessizsin diyelim. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi, madem mücadele edeceksin, niye şu anda bu sessizliğin var? Seni boşuna mı bekliyoruz? Niye sessizsin diyelim.
Ya da şuradan devam edelim yine. Hmm. Şimdi niye sessizsin? Devam edeceğim diyor. Şimdi şu var. Niye sessizsin diye sorduğumuzda canlarım bize diyor ki bir kere evet iletişime geçmek için, ondan haberleşmek için şu anda fırsat kolluyorum. Yani şu anda fırsat kolluyorum ama o kadar yaşadığımız süreç, yaşadığım sıkıntılar ya da şu anki gündemim beni hayal kırıklığına uğrattı ki biraz mutsuzum, biraz hayal kırıklığı içerisindeyim, biraz ego çalıştırdım veya hayal kırıklığı içerisinde boğuşup duruyorum dediği bir süreci var. Özellikle yüklerinin olduğunu, sorumlulukların olduğunu, bu sorumlulukların altında çok fazla ezildiğini bizlere söylüyor. Ama hani bekleme süreci benim aziz ve olgunluk mertebesine erebilmem için diyor. Artık düşünerek daha olgunca hareket eden, ne istediğini bir kişi, bilen bir kişi olmaya çalışıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve e, buna ihtiyacım var. Şu anda sessizliğim bu yüzden üzerimde hakim. Ve e, burada birazcık dürüst olmayan bazı durumlarla size gelmiş. Ne yazık ki aranıza giren yalanlar ve dürüst olmayan durumlar var. Bu da ne dersek zaten yılan kartıyla geldi. Aranıza giren yılanlar olduğunu ve ortadaki kartımızda zaten fırtınayla bu ilişkinin beklenmedik bir şekilde kayıplarla, kaoslarla son bulduğunu söyler. Yani aslında söylediği yalanlarla, size dürüst gelmeyişiyle veya araya dahil ettiği üçüncü kişilerle ilgili durumlar yüzünden bir şekilde bitmişsiniz. Oysa siz kupa kraliçesisiniz. Ona her daim sevginizi sunan, her daim sevginizi gösteren, saf bir şekilde seven, bekleyen taraf sizmişsiniz. Ama o ne yapmış? Burada dengeleri ilişkinin bozmuş. İşte bu ilişkideki dengeler bozulunca da e, bir şekilde tartışmalar, can yakan, sıkıntıya götüren durumlar ile karşılaşmanız kaçınılmaz son olduğunu bizlere söylüyor. Ve bu insanın e, sessizliği bununla alakalı olduğunu, bir diğer konusunun sırtına binen birçok sorumluluğun, birçok yükün olduğunu, ne kadar dışarıdan e, işte imparatormuş gibi takılırsa da, yani kurallarım var, şartlarım var, taviz vermeyeceğim konular var. Oysa sırtına binen birçok sorumluluk ve birçok yük var. Bunların altında ezildiğini de bizlere söylüyor. İlk önce belini doğrultması, ilk önce o sorumluluklardan, sıkıntılardan gitme, arınması gerektiğini söylüyor. Çünkü o kadar yükü var ki bu yüklerden gittiği yolu bile göremiyor.
Ve bize burada der ki hani ben yolumu göremiyorum, sen beni gör diyorsun. Ben oysa gittiğim yolun şu anda idrak edemiyorum. İçinde hani o yolu gidiyorum ama o yolda ne var? Tuzak mı var, hata mı var, yanlış mı var, doğru bir yol mu? Bunun bile bilincine varamadım. Sen seni görmemi bekliyorsun. İşte sessizliğimin bir diğer sebebi de bu. İlk önce hayatımdaki kaosları, sıkıntıları, sorumluluklardan, bu sırtıma binen yüklerden bir arınmam lazım dediği gündemden geçtiğini söylüyor. Ve bir diğer sebebi de dediğim gibi sessizliğinin bu ilişkide sürekli fedakar olan taraf, sürekli verici olan taraf, sürekli sevginizle, ilginizle, değerinizle besleyen taraf sizsiniz. Sizden o kadar alın, almaya alışmış ki, sizin o kadar verici yanınızla alışmış ki belki bu söylediği yalanlar, araya dahil ettiği üçüncü durumlar yüzünden siz fark ettiniz, alıp kendinizi gittiniz. İşte bu gidişinizi hazmedememiş bile. Yani o kadar alışmış ki sizden almaya, hep alsın kendi bir şey vermesin. Bu teraziyi, bu dengeyi hep bu zamana kadar bu şekilde yürütmüşsünüz. Burada biraz sizin hatanız da var. Ee, siz haddinden fazla ona değer vermişsiniz. Ve hani onu yüceltmişsiniz, onu el üstünde tutmuşsunuz. O size hiçbir şekilde e, maddi manevi e, yanınızda durmamış olarak söylüyor bizlere. E, dengeyi bu yüzden sarsmışsınız. Şu anda bunun için de karşınıza gelmeye yüzü yok. E, sessizliği birazcık da bu yönde. Mücadele edeceğim ama buna yaptıklarım da bir yandan var. İşte bunlarla ilgili kafamda bunları da çözüm bulmaya çalışıyorum dediği söz konusu. Ve sanki bunlarla ilgili çözüm bulurken bir şeyleri size karşı uzun vadeli plana yaymış ve uzun vadeli olarak bırakmış olarak gözüküyor. Yani evet, bir şeyler yapmaya niyetli, e, mücadele etmeye niyetli ama sessizliği işte bu sıkıntıları, sorunları aranızdan veya hayatınızdan çözebilmenizle alakalı olduğunu bizlere söylüyor. Ve şu anda açıkçası çok çaba veriyor bununla ilgili. Dürüst olmak gerekirse bu konuyla ilgili çok fazla çaba veriyor bu yılanlardan kurtulabilmek için. Özellikle bir, bu aklınızdaki kişi bu yılanla evli, evli olabilir. Evlilik yolunda ilerliyor olabilir. Ee, bir boşanma arifesi olabilir. Burada bir mahkeme kartı da veriyor bizlere. Bu yılanla ilgili gündeminde belki de bir ayrılık da söz konusu olabilir. Veya kendi hayatında eğer böyle bir şey yok diyorsanız da şöyle yorumlayabiliriz. Kendi hayatında real bir mahkemesi var. Bu mahkemenin de sonuçlanmasını bekliyor olabilir canlarım. Ee, ve bunların hepsi aslında kendine çok fazla öfke ve sinir doğurmasına, kızgınlık doğurmasına, asabiyet, e, sinir, stres, e, kas sayısını yükseltmesine sebep olduğunu söylüyor ve bilinçaltına yerleşmiş olarak gözüküyor bu durumlar. Yani aslında e, bunların hepsini düşünmekten uykusuz kaldığını, İşte sen sana göre sessizsin. İşte hani sorumuz neydi? Neden sessizsin? Ee, neden durağansın?
Boşuna mı bekliyoruz dediğimizde aslında sana göre sessizdim, bana göre uykusuz gecelerim var. Bir şeyleri düşünmekten artık ya da kendime öfke çalıştırmaktan böyle sinir katsayımın yükseldiği bir sürece giriyorum diyor. Ve bir şeyleri değiştirmeye çalıştığını söylüyor. Yani imkanı olsa zaten bu iletişimi sizle kuracağını ve e, o bilgelik ergenlik seviye, yani ergenlikten o bilgelik olgunluk seviyesine çıkmak istediğini bizlere söylüyor. Sizin hala bir yanı, sizin hala onu sevdiğinize, hala beklediğinize de inanıyor ve beklenmedik bir kayıpla, beklenmedik bir kaosla birbirinizden uzaklaştığınıza inandığı bir gündemi söz konusu. Neden sessizsin dediğimizde de işte sebep olarak bunları sunduğunu, bir şeyleri oldurmaya çalışıyor ama sanki uzun vadeli ya da kafasında birkaç seçenek var. Hangisi daha uygun? Bununla ilgili bir araştırma sürecine girdiğini bizlere söylüyor. Peki son olarak iletişime geçtiğinde nasıl bir süreciniz olur? Sizi neler bekler? Kısaca buna da bir bakalım. Açılımımızı sonlandıralım ondan sonra. Şimdi bir kere nasıl bir süreciniz olur dediğimizde bize diyor ki zaten bir şeyleri dengelemeye çalışıyorum, dengeye oturtmaya çalışıyorum. Özellikle kafa karışıklığımı. Özellikle kafa karışıklığı yaşıyorum ya da kafama takılı olan gündemler veya konular var. Bunlarla ilgili bir e, dengelemeye çalışıyorum hayatımda. Yani kafa karışıklıklarından şu anda kurtulmaya çalıştığım bir gündemdeyim. Zaten bundan kurtulduğumda sana beklenmedik olaylarla, sürprizlerle geleceğim. Yani sana bir teklif de hazırlamaya düşünüyorum dediği, beklemediğim bir anda karşına gelmeye çalıştırıyor, çalışıyorum dediği bir süreci var. Ve e, şu anda bununla ilgili gerçekten çalışmalar yaptı. Kendi hayatında demin de vermişti burada. Çaba gösterdiği, boş durmadığı, bir şeyleri yoluna koymakla ilgili e, çabaya girdiğini bizlere söylüyor. Yaşadığı kafa karışıklığı, bakın burada da bir tane var. Kafa karışıklığı çok fazla, bunları ortadan kaldırmaya çalışıyor. Demin dediğimiz gibi boşanma, ayrılıklar var. Gündeminde bir boşanma, ayrılıklar olabilir.
E, bunlarla uğraştığı bir süreci var ya da sizin aranızda bir boşanma süreci var ise bu konuyla ilgili e, güzel gelişmeler de yaşanacak olarak gözüküyor. Yani bu boşanma gerçekleşmeye de bilir olası geleceğinizde. Bunu da dile getireyim. Şimdi bir şeylerden ilgili kafa karışıklığı yaşıyor, dengelemeye çalışıyor. Dengelediği takdirde zaten beklenmedik şekilde sürprizlerle karşınıza geleceğini söylüyor. Evet, bu ilişkiyi çok suistimal ettim. Bu ilişkiyi çok hor kullandım. Aslında yapmam gerekeni yapmadım ve ben bu ilişkideki gereken sorumluluğu üstüme alamadım. Bunun farkındayım. Sürekli egosal yanım çalışıyordu. Sürekli bencilliğim orta plandaydı. Ama artık ortak bir paydada buluşabilmek için çaba sarf ediyorum diyor. Benim gözümde anaç bir kadınsın. Benim gözümde olgun bir kadınsın. Sadece çok net kararlarım var. Çok ya siyahsın ya beyaz, bir ortağın yok. Ben ara sıra ortaya gelmeni de düşünüyorum. Gelmeni istiyorum. Hani bazen benden bir şeyleri değiştirmemi istiyorsun ya, ben de aslında senden bunu değiştirmeni istiyorum. Bunu değiştirdiğinde aslında o bekleme enerjilerimizden sıyrılıp aşk hayatımızda gelişmeler yaşayacağız. Çok katı kurallarım var. Senin de kendini değiştirmen gerekiyor. Senin de kendinde hataların var. Bunlarla yüzleşmen gerekiyor dediği bir süreci de söz konusu. Ve dediğim gibi bir boşanma, ayrılık gündemi de olabilir. Eğer aranızda varsa bu durumla ilgili çok fazla hayal kırıklığına düşmüş. Yani boşanmak istemediğini söylüyor bizlere. Ama e, tekrar birbirinize bir fırsatla, bir şansla verebileceğinize inanıyor. Ama özellikle sizin ondan somut bir adım beklediğinize inanıyor. Ona ben somut bir adım sunmam lazım. Diyor ki aramızdaki bu süreç son bulsun dediği bir gündemi söz konusu. Ve evet, ermiş kartıyla zaten şu anda bir içe dönüşü var. Kendini bulmaya çalışıyor, kendine yön çizmeye, kendine yol bulmaya çalışıyor ve e, hani ne olur dediğimizde zaten bir şeyler somut bir adımla eller tutulur, gözle görülür bir şekilde size zaten vaat edebileceğine inandığı bir şeyleri dengelemeye çalıştığı ve beklenmedik olaylarla, sürprizlerle karşınıza gelmek için fırsat kolladığını da bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videolarımızı beğenen bütün gönül dostlarımıza şifa oldu diyelim. Bizlerden özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.